Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizinle Orta Doğu'yu biraz konuşalım. Orta Doğu'yu konuşmadan önce Zülfü Livaneli'nin şöyle bir sözünü söylemek isterim. Daha doğrusu yazdığı bir hikayeden ya da bir alıntı, kitaptan şöyle bir alıntı yapayım. Özellikle develer üzerinde bu harese kelimesini örnek verir. Şöyle diyor ki develer çöl gemisidir diyor. Bunlar çölde yürür. Günlerde susuz kalabilir diyor. Sıkıntı yok ama çölde diyor çok sevdikleri bir bitki var. Dikenli bir bitki. Bu dikeni çok severler. Bunu yerler. Bu sırada ağızları kanamaya başlar. Kanadıkça yerler, yedikçe kanar. Ve ta ki deve kan kaybından ölene kadar. Ve bunun farkına hiçbir zaman varmaz diyor. İşte diyor harese budur diyor. Hırstan gelir diyor. Kendi kendini yersin bitirirsin diyor. Orta Doğu'da böyledir diyor işte. Evet. Orta Doğu böyle. Orta Doğu kendi kendini yer. Orta Doğu kendi kendini bitirir. Birbirine saldırır. Ama hiçbir zaman ortada elle tutulur bir şey olmaz. Önümde haberler okuyorum şu an. Diyor ki, Dünya 31 Temmuz'da Hamas'ın siyasi büro şefi İsmail Haniye'nin İran'daki konutunda İsrail tarafından düzenlenen hava saldırısı sonucu öldürülmesi şokuyla güne başladı. Ne bekliyorsunuz? İran'da oldu bu olay. İsrail her tarafa resmen savaş ilan ediyor. Etrafındaki Orta Doğu devletleriyle hiçbiriyle masaya oturmuyor. Vuracağım, kıracağım, ezeceğim, geçeceğim diyor. Ne bekliyordunuz? Burada düşünmemiz gereken asıl şey İran'ın göbeğinde, İran'ın ortasında böyle bir suikastin hava yoluyla olsa bile, bak hava saldırısı sonucu olsa bile İran'ın buna nasıl engel olamadı? Yani kısacası İsrail de şu an savaş halinde. Generallerini öldürüyor. İşte askeri yerlerini vuruyor. Senin ülkenin ortasında senin desteklediğin bir zümrenin liderini öldürüyor ve sen bunun farkına varamıyorsun. Ta ki öldürülene kadar. Çünkü olay bu yani. Öldürülüyor, öyle farkına varılıyor. Demek ki burada bir güvenlik zafiyeti var İran'da. Yani demek ki İran'a çok güvenmemek lazım. Amerika'ya kafa tutarken, savaşırken demiyorum çünkü hiç savaşmadı doğru dürüst. Yani şey yaparken, asarım keserim derken demek ki çok dikkate almamak lazım. Çünkü İran sonuçta yani hiçbir zaman, ama şunu da unutmayalım. İran'dan hiçbir zaman Türkiye dostu olmaz. Bu bir kesin. Bu bir net bilgidir yani. Belki aranızda İran yandaşı olabilir, İran'ı sevenler olabilir ama hiçbir zaman unutmayın. Perslerden Türklere dost olmaz. Ha şunu da unutmayalım. Bugün İran'ın yaşadığı bölgeler Herat. Bu bölgeler Tahran hepsi zamanında Selçuklu Devleti'nin, Büyük Selçuklu Devleti'nin egemenliği altındaydı. Tabii sonraki süreçte Osmanlı dönemi parçalanmaya girdi, o ayrı konu. Ona bir şey demiyorum. Bu tarihi arka planı. Ama Türkleri hiçbir zaman sevmezler. Gelelim Orta Doğu'ya. Türkiye'nin bu bağlamda Türkiye'nin konumu, Suriye'nin durumu, İsrail'in sağlı sollu saldırması, Mısır'ın hiç banasın dememe için. Yani çünkü Orta Doğu'nun güçlü devletlerinden bir tanesi Mısır. Ama ne hikmetse aradaki sınır kapısını bile kapattı adam yani. Aslında dünyadaki insanlar Filistin halkını o bölgeye gömdü yani. Kısacası burası sizin açık hava mezarlığınız. Burada gömülebilirsiniz. İsrail'e de bu önünü açtılar. Peki İsrail ne yapmaya çalışıyor? Buna bakalım. Arz-ı Mevud toprakları denilen bir şey var. Çoğunuz bunu duymuşsunuzdur. Arz-ı Mevud toprakları kabaca tarif edeceğim. Hazreti Musa'nın ayağının değdiği her yer onlar için İsrail toprağıdır. Arz-ı Mevud'dur. Şimdi haritaya bakınca bu haritanın içerisinde Türkiye'nin güney kısımları da bu arz-ı mevud toprakları içerisine giriyor. Peki İsrail o zaman İsrail bize savaşacak mı? İsrail bizimle... Evet. İsrail yeri geldiği zaman seninle de savaşmaktan çekinmeyecek. Bugün Suriye'yi, Şam'ı çıkarıp uçakla vuruyor. Bombardımanlıyor. Kim bir şey yapıyor? Hiçbir şey. Amerika oradan zaten hava desteği, deniz kıyısında hava desteği veriyor. İşte denizden destek veriyor. Zaten Amerika'nın burada ayrı bir derdi var da aslında Amerika depolarında yıllanmış, eskimiş şeyleri, bombaları, mühimmatları İsrail'e satma derdinde. O ayrı konu. Zaten diğer siyasi boyutlara girecek olursak zaten Yahudiler bugün dünyanın birçok bölgesinde etkinler yani bunlar, çünkü paranın birçok kısmı bunların elinde var, ellerinde dönüyor. İstedikleri gibi yönetebiliyorlar şu an. Geçen gün Amerika Kongresi'nde Netanyahu konuşma yaptı. Kongrenin %70'i adamı ayakta alkışladı. Ne oluyor bu? Demek ki kardeşim İsrail'in yaptığı zulmü ayakta alkışlıyorlar. Ha, bunun hesabı Allah'la artık bu vebale ortak olanlar arasında olacak. Ama insan olarak bizim de yapmamız gereken şeyler var. Ha, bunu kola dökmekle de olmaz yani. Bunu bilin yani. Starbucks şeylerini basmakla olmaz. Yani Starbucks kafelerine gidip orayı yağmalamak oradaki Ticaret yapan adama zarar verirsin. İsrail'e pek bir şey zarar vermezsin. Bunu daha farklı boyutta, siyasi boyutta. Siyasi anlamda cevap verilmesi lazım. İsmail Haniye İran'a gitti. Tabi siyasi çalışmalar içerisinde. İranlı mollalarla sarmaş dolaş. Bu sırada bizim Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan da oradaydı. Samimi görüntüler var, sarılmalar var. İyi, güzel, hoş. Zaten bunu dünya kamuoyunda da belirtiyoruz. Filistin'in yanındayız, İsrail'in karşıtıyız diye. Ama hiçbir zaman Orta Doğu gerçek anlamda bir barışı, bir mutluluğu görmedi diyebiliriz. Olmadı. Her zaman kan revan içindeydi. Her zaman bir savaş alanıydı. Döneminde kurulan Asurlardan tut Babillere kadar hep bir savaş, hep bir mücadele, hep bir kargaşa vardı dönemde ve hala devam ediyor. Çünkü oradaki toplumların, bu toplumların artıkları devamı geliyor yani, böyle şey değil yani. Hani Babiller yıkıldı, orada bütün insanları hallaç pamuğu gibi sürüp süpürüldü, yerine bir yeni ırk konuldu değil. Hepsi aslında bu kozmopolitik bir ırk diyebiliriz yani. Hani ama işin şu tarafı, türkiye bu savaşın içine çekilmek isteniyor. Ama Türkiye savaşa dahil olur mu? Akıllı olan bir Türkiye savaşa dahil olmaz. Şu şartlarda olmaz. Ekonomik olarak çok zayıf durumda. Bugün bir asgari ücret alan vatandaş, 3 kişilik bir aile markete gittiğinde 6.000 7.000'den aşağı çıkamıyor. Bu durumda, bu enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir durumda Türkiye'nin savaşa dahil olması inanılmaz derecede yıkıma neden olur. Diğer taraftan baktık, her ne kadar NATO üyesi olsak da, NATO'nun en güçlü ordularından bir tane olsak da bu bizi başarıya ulaştıramayacak. Çünkü yani baktığımızda bugün İngiltere'si olsun, Avrupa'sı olsun, Amerika'sı olsun, İsrail'in desteğinde ve Türkiye savaşa dahil olursa, şayet şu şartlarda savaşa dahil olursa bu ülkelerin desteğini İsrail arkasında görecek. Belki daha fazlasıyla. Belki NATO'nun kuralları gereğince bir NATO ülkesi, NATO üyesi olan başka bir ülkeye saldıramaz diye bir ibare var ama bunda çok dikkate alınacağını zannetmiyorum Amerika tarafından. Zaten baktığımızda Yunanistan bir Amerikan üssü durumunda. Suriye'nin kuzeyi aynı şekilde.
Yani dünyanın her yerinde ordusu var ve özellikle yani hani şimdi dünya üzerine baktığımızda Rusya mesela tam şöyle diyebilirler ya işte Türkiye'ye karşı değil de bu yığılma Rusya'nın yayılmacı politikasına karşı hani biraz Avrupa tarafından o sınırlarda Karadeniz kıyılarında önlem almış olabilir diyebilirsiniz. Ya kısmen doğru mu? Kısmen doğru olabilir ama çoğunlukla bu Türkiye'nin olası Yunanistan'la yapacağı bir savaşta Yunanistan'a vereceği önemli bir desteğin göstergesiydi. Aslında bu bir gözdağıydı. Diğer taraftan gelecek olursak arz-ı mevcut topraklara daha önce de dediğim gibi Türkiye'nin güney topraklarını da kapsamakta. İsrail eninde sonunda buraları almaya çalışacak. Ha, Türkiye ile savaşa girer mi? Girdiği anda yumruğunu kafasına yer. Başarılı olur mu? Başarılı olamaz mı? Onu bilemem ama Türk hiçbir zaman yurdunu kaptırmaz. Gerektiğinde başını ezer. Gerektiğinde ya Türk milleti olarak bakacak olursak ya hani soğan yerler. Bakın soğan yerler, ekmek soğan yerler ama toprağını vermez. Toprağını vermez ama toprağını vermedikten sonra toparlanmaya başladığında bunun hesabında çok farklı sorar. Kendi içinde kendisine sorar. Şunu da unutmayalım hiçbir zaman. Bir tarihi olayı yargılarken ya da tarihi olayları yargılarken hiçbir zaman tarihsel empatiden ve ya tarihsel empatiden vazgeçmeyeceksin. Ayrıca tarihsel yanılgıya da düşmemeye çalışacaksın. Ülkemize bakıyorum. Çoğu kişi tarihsel olayları anlatırken ya tarihsel empatiden yoksun ya da tarihsel yanılgıya düşüyor. Tarihsel empatiden vazgeçmeyeceksin diyorum. Çünkü bir olayı o kişi, kendi o kişinin yani olayın kahramanının yerine koyacaksın. 1453 yılında İstanbul fethetti. Fatih'in yerine kendini koyacaksın. Ya da Fatih'in başında ordusu ya da Çandarlı'nın yerine kendini koyacaksın yani. O sırada ne hissedebilirsin? Ya işte ben şöyle olsaydım da elime iki tane kılıç alırdım da Allah Allah deyip öyle yok. O savaş psikolojisini o zaman 1453 yılındaki psikolojiyi hissedeceksin üzerinde. Tamam, o zaman şehirler bu kadar büyük değildi. Bu kadar büyük donanma olarak da bu kadar büyük şeyleriniz yoktu yani. Kadırga dediğin 30-40 kişinin çektiği bir gemi yani elle çekebildiği ya da yelkenle dediğimiz ufak tefek gemilerden yani. Öyle düşüneceksiniz. Tarihsel yanılgıya düşmemek için de olayları dönemin şartlarına, dönemin olgularına göre de değerlendireceksiniz. Yani kalkıp da işte Lozan hezimet miydi, başarı mıydı konusuna gireceğiniz zaman 2024 yılı şartlarıyla dönemi değerlendirmeyeceksiniz. Dönemi, o dönemin 1923'lerde, 1922'lerde, 1921'lerde milli mücadele dönemindeki yapılan savaşlar sonrasındaki şartlara göre değerlendireceksiniz. O masaya İsmet İnönü gitti her neyse. O masaya otururken karşında dönemin devletlerini aldım. İngiltere'si, Fransa'sı, İtalya'sı, Japonya'sı, ya Yunanistan bile dışarıda bekledi ama o bile o masada söz sahibi olmaya başladı neredeyse. Bunları değerlendireceksin. İşte adaları verdik mi, vermedik mi, başarıydı mı, hezimet miydi? Yani bunları değerlendirip dönemin şartlarına, o ülkelere karşı, çünkü adam vermiyor yani. Bir kere seni işgal etmiş, ülken batmış, bitmiş. Konya gibi bir bölgede Sevr Antlaşması'na göre Konya, sadece Konya gibi bir bölgeyi düşünün, size veriyor. Ülke olarak orada yaşayacaksınız. İstanbul zaten İtilaf Devletleri'nin işgali altında. Yine aynı şekilde güney kısımları İngiltere, Fransa etkisinde. Antalya civarları yine aynı şekilde İtalyanlara, daha sonra tabii alıp Yunanlara veriliyor. Doğuda Ruslar var. Yani sıkıştırılmış ve bu savaş sonucunda bir mücadele vermişsin. Masaya oturmuşsun. Bir şeyler almışsın. Ve günümüz şartıyla biri çıkıp bunu değerlendiriyor. Yanlış. Tarihi yanılgıdan vazgeçeceğiz. Bir tarihi olayı değerlendirirken, bir tarihi olayı yorumlarken ve empatiyi de yanına ekleyeceğiz. İkisi kardeştir. Gelelim yine Orta Doğu olayına bakacak olursak, İsrail elinde sonunda bu arz-ı mevcut topraklarını almak için elinden geleni yapacak. Türkiye'yi de savaşa dahil edecek. Geçenlerde bunlar Dışişleri Bakanı ülkemizin Cumhurbaşkanı'nı tehdit etti. Yani sonu Saddam Hüseyin gibi olabilir diyor. Ya şöyle bakacaksın olaya. Bu hadsizlik neyine bakın, seversiniz sevmezsiniz, o ayrı konu. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nı bu şekilde tehdit etmek büyük bir terbiyesizlik, büyük bir saygısızlıktır. Yani aslında bu siyaset bilmemezliktir. Canı isteyen buyursun gelsin. Ülkemizin sınırları herkese açık. Dostla gelirsen dostla karşılaşırsın. Düşmanlıkla gelirsen yani düşmanlıkla da karşılaşırsın ve tepene yumruğunu yersin.